Selamlar, saygılar, ben Knell, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Kanalın ilk ZenlessZoneZero videosuna hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen ajan Seed'i anlatacağım. Yani aslında hikayesini hiç bilmiyorum. Hani e, ajan trailerını izlemedim. Ancak hani oynadığıma göre inanılmaz keyifli bir ajan. Çok güçlü, çok eğlenceli. Ben tam yerinde e, güzel bir ajan olmuş. Ajan dün e, dört Eylül saat birde e, oyuna eklendi. Saat altıda, sabahın altısında sunucular açıldı. O, yani ben de dünden beri Polychrome'u biriktirmiştim. A- Harcadım ve aldım. Bugün deneyim etme şansım oldu. Gerçekten çok eğlendim. İstiyorsanız hızlıca zaten demodan göstereyim.
君の匂い、僕好きだな。
Gördüğünüz gibi Signal Research'ta ben bayağı Polychrome bitirdim. Ama aldım. Bir şekilde aldım işte. Dediğim gibi demodan göstereceğim. Çünkü en mantıklısı öyle olur. Vaktimiz kalırsa ben yine de e, bir tane işte ne bileyim bir, bir şey açarım, orada fightlarım. Siz de görmüş olursunuz. Oynanışı çok keyifli çünkü tamamıyla bir robot üstüne kurulu. Size Titanfall'daki gibi bir robot veriliyor ve siz onunla insanları öldürüyorsunuz. Yani e, karşınıza çıkan Ethereal'ları ya da düşmanları onunla kesiyorsunuz. Zaten görüyorsunuz. Vermiştim. E, galiba robotun adı da Downfall.
火に油を注ごう。
Yoksa bu bir Titanfall şeyi mi?
ほっ、ウキー。
Bir de bunu atmamızı istiyor.
ぶっ潰します。シードにお任せ。
Tamam. Bunu yaptık. Fight'e gidene kadar yavaş yavaş gösteriyorum. Uzaktan da oynanabiliyor, yakından da harika bir ajan.
へい。
Basılı tuttuğunuzda da vuruş tuşuna böyle bir arka animasyonu giriyor. Çok keyifli dediğim gibi ya. İnanılmaz keyifli. Ben çok keyif aldım. Heh.
中火でまんべんなく焼こうね。
Başlayalım. üç Ethereal tek şeye de aldık. Siz yani düşünün ne kadar güçlü olduğunu. Tekrar aynısını yapalım.
超魔級の
Bu kadar bitti gitti. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
お、敵討ちだね。
Boss geldi, süper.
はっ、えい、やっ、ほっ、ほっ、ふっ、せー。
Bir de her vuruştan sonra bir tane bir tane vuruşuyla size ödüllendiriliyor. Karakterin altında bir tane bar var, gördünüz mü? Heh. O bar tamamıyla dolunca da basılı tutarak yani çok daha güzel bir vuruş yapabiliyorsunuz. Amacım benim şu an orayı doldurmak. Bir de ulti atalım. Ultisi de çok iyi. Direkt Titan'ın gözünden veriyor her şeyi size.
Gene ödül bir vuruşumuz oluyor. Mükemmel. Şimdi basılı tutuyorum şu an.
狙うは頭。
Abi yok böyle bir karakter ya. Bunu kim düşündüyse ya Apex'i iyi ki bırakmışım diyorum. Her şu oyunu oynadığında ya da abi insanlar uğraşıyor yani. Kimse Respawn ya da E A gibi değil. Biraz para odaklı olacağınıza. Ben bu karakteri hiç para yatırmadan açtım bu arada. Çoğu ZenlessZoneZero ajanımı öyle açtım. Zaten yani öyle de olması gerek. Bir zahmet biz bu oyunu yani anlarsınız ya. Complete. İyi, bu kısa sürdü. Ben bir tane daha fight açayım. Gacha olarak bence ZenlessZoneZero işini çok iyi yapıyor ya. Tamam. Şimdi başka biz bunlar da şey yapabiliriz. Bir saniye.
任務か。
メイドじゃとヤッホー、君 のシードだよ。
Yükseltmek için diyor. Aa, craftlayabiliyorum lan. on dört tane alalım. Süper. Gidebiliyor muyuz? Bir yerden bir savaş yerine gidiyorduk.
君の匂い、僕好きだな。
Gidebilsem bu karakterler için. Limana da olması lazım oranın. Aynen. Sinema, Sejinberi. Allah Allah. Abi ne? Neyse boş ver, ben şuradan bir fight açayım. Ne gerek var ona şimdi? Uğraşmayalım boşuna. Chapter beş. Burası kilitli. Tamam. Tamam. kırk seviye diyor, buna giremem. Benim isteyip daha otuz seviye ben. Ben de. Kaç? otuz iki. Bu da zorlar. Keşke zamanında kassaymışım karakterleri de. Bunu yapmışım zaten. Abi. Gele gele Chapter ikiye geldik ya. Daha da bir şey demiyorum. Tamam iyi, bunları yaparız. Bakalım daha düşüğü var mı? Var. Girelim buna.
助けが任務か。
いつで君のにやっほ、なにじゃと君の匂い。
Seed alalım.
助けがいる。
Set alalım.
メイド じゃ出動。
Bir de sokaklı'yı alalım.
ご飯は出る？
on numara takım. Ben bu takımla daha hiç yenilmedim.
Bu arada cidden hani mekanikleri biraz Titanfall'a benziyor. Orada da füze falan atabiliyorduk ya. on numara gidiyor.
やまだまだ。
on numara gidiyor. Tereyağından çekermiş gibi kayıyor.
僕 たちに頼ってよ。食らいつこう。
Süper. Gene şeyin atak. Amacım şu an Seed'i göstermek olduğu için diğer karakterlerin daha
犬 も歩けばシードに当たる。やあ、
soft oynayacağım ama ha, yapamadım şeyin atağı.
シードにお任せ。
Ama isterseniz gene ZenlessZoneZero gameplay'leri falan atarım. Tabii gerçi kimse yorum atmıyor şu sıralar ama yani atarsanız söylerseniz tabii ki yaparım. Ki o zaman yapmaya çalışıyorum. Hadi yüklen. Ne?
食らいつこう。
Hepsini toplayıp bunu atmak var ya, inanılmaz keyifli bir şey.
ビッグシード、狙うは頭。
üç saniye alıyor herkesi öldürmek.
やあ、
Abi nasıl tasarlamışlar bunu ya? İnanılmaz O P. Girip kesinlikle alın, oynayın. Buna yüksek ihtimalle nerf gelecektir çünkü. Gelmeden oynamanızı tavsiye ederim. Ya en azından demosunu tamamlayın. Çünkü hani inanılmaz keyifli bir şey ya. Bunu çok ciddi söylüyorum. Çok tatmin ediyor insanı. Dararara diye böyle füzeyle taramak. Yok böyle bir şey ya.
加減がわかんないな。
Tamam. Hadi boss ver. Hadi boss ver. Hadi boss ver. Vermedi tabii ki. Ultiyi bekleteceğim boss için. Sonra ulti combo yaparım.
超魔級のシードにお任せ。えい、
Şu atlı lazerler de çok hoşuma gitti. Heh.
鉛玉のシャワー、任せて。
Bu var ya first person görüş. Ya, inanılmaz iyi olmuş.
えい、
O hani Titan'ın gözünden görmek çok eğlenceli.
シードは速力。
Güzel, güzel. Komboları da çok hoş. Şuna da ulti atalım. Budur ya. Abi budur ya. Oynadığın şeyin sana keyif vermesi gerek. Tam olarak böyle ya. İnanılmaz keyif alıyorum ben şu an.
ポーン。
Muhteşem.
やっ、てー。えい。狙いだー。やっ。回って回って。
Bitti.
じゃあえーっと、確か、一撃必殺。
Nasıl lan, daha ölmedi mi? Tabii ki öldü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.